E de biraz daha yana doğru açıyoruz. Böyle. E, E, yana doğru.
A, A,
Biraz daha yana doğru. Bak kapat. Aç biraz.
B, A,
E, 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 O, O da yuvarlak.
U, U,
O, biraz daha kısalım. U, U,
O, U, A, A,
A, E, E,
A,
O, U, Bu,
O, O, A, B, E,
İ, İ, aşağıda. İ.
I,
Dilimiz dişimize değecek, tamam mı? İ.
A,
Kapat ağzı. İ, İ, İ,
U, A, A,
İ.
A,
İ harfinde dişim, dilimizi doğru kullanamıyoruz. Tamam. Ağzımızı biraz daha yuvarlak yapıyoruz.
U,
Ö, Ö.
O, O,
Daha uzun şimdi ses çıkaracağız.
O, O,
Ö, uzun.
A,
Ö. Bir daha uzun çıkar.
O,
Ö. Bitti.
U,
Ö. Bitti. Şimdi A harfini yapalım. Tekrardan A harfine girelim. Daha uzun. Uzun söyleyeceğiz, tamam mı?
A,
A bitti. A bitti.
A,
O harfi yuvarlak.
O,
Uzun.
U,
O bitti. Sen yap.
U,
Tamam. Hangi harfi yapalım şimdi? İ'ye tekrar gelelim.
B,
İ, İ.
E,
Tamam, tekrar yap.
E,
Çok güzel, bravo. U harfini yapalım şimdi.
O,
Ağzımız biraz daha yuvarlak.
U,
U. U.
U,
Yap. Tamam. Nefesimizi uzattığımız zaman harfe biraz daha yakın bir ses çıkarabiliyoruz. Çok güzel. Tekrardan Ö harfine gelelim. Ö. Uzun uzun. Ö. Çok uzun bu sefer, tamam mı? Ö. Tamam. Biraz daha yuvarlak yapıyoruz. Ü, tamam. Ü. Ü. Bak böyle. Ü. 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 Hızlı, daha fazla. Ü. Daha. Çok güzel, bravo. Bu. Ama bu ünlü harf değil. Başka bir harf seçelim. Önce şu ünlü harfleri bir halletmemiz lazım seninle. Bunu yapalım mı? Iğdır'ın I'sı. I, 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 bitti. I, yap. Yap. Daha yüksek sesle. I, bitti. Tamam, çok güzel. I harfiyle bir sıkıntımız yok. I harfini de uzun söyleyince düzeltebiliyoruz. Senle O harfini söylemedik. O elinle onu gösteriyorsun. O tamam mı? Sesi yükseltince elimize kaldırıyoruz böyle. Yap. Bak benim gibi uzun. O O Tamam. Artık ünlülerle ünsüzleri bir araya getirebiliriz.
B.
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 B. B.
B.
B.
B.
B.
B.
İ.
Mm.
İ. Daha uzun yap bakalım.
Mm. Mm.
İ.
Mm.
İ. İ. İ.
E.
Bak. Dilin dişine değecek. İ.
A.
İ.
A.
Ağzını aç şöyle. İ.
A.
İ.
A.
İ harfimizde eksiklikler var. B.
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 Uzun. B.
B.
Ba.
B.
A.
A. B.
Ba. Ba.
B.
Ba. Ba.
B.
Ba.
A.
Ba.
B.
A.
B.
Ba. Ba.
B.
Güzel.